Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli krep börek tarifi paylaştım. Eminim tadına baktıktan sonra sizler de çok beğeneceksiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle krep hamurunu hazırlamam gerekiyor. Bunun için bir kaseye iki tane yumurta kırdım ve bir çay kaşığı da tuz ilavesi yaptım. Kokuyu dağıtmak için ortalama bir dakika boyunca bu ikiliyi güzel bir şekilde çırpacağım. bir buçuk bardak süt ve bir bardak da su ilavesi yaptım. iki buçuk yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim. Eğer evinizde zeytinyağı yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. iki su bardağı dolusu un ilavesi yapıyorum. Bir taraftan da topaklanmasın diye sürekli çırpıyorum. Elektrikli ev aleti de kullanabilirsiniz. Ee, belki de bir yemek kaşığı dolusu daha un ilavesi olabilir. Bunu artık siz göz kararı kolay bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Son olarak da yarım çay kaşığı karbonat ilavesi yaptım. Karbonat yoksa e, kabartma tozu da kullanabilirsiniz. E, artık pişirmeye başlayacağım. Kıvamını gördünüz. Bu kıvam gayet uygun bir kıvamdır. Hamurdan üç yemek kaşığı veya iki buçuk yemek kaşığı lütfen ayırın. Biraz sonra lazım olacaktır. Bu arada buraya kadar gelen sevgili izleyicilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir, hiç fark etmez. Konuyla da ilgili bilginiz veya tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Krep hamurunu bir beş dakika dinlendireceğim. Bu arada içinde kullanacağım kaşarı ben hazırlıyorum. Ortalama iki yüz elli gram kaşar kullandım. Krep tavasını bir beş dakika ısıttım. Birazcık da yağladım. Şimdi krepleri pişirmeye başlıyorum. Ee, ortalama bir buçuk kepçe kadar ben hamur ilavesi yaptım. Şu anda orta ateşte nar gibi kızarmasını bekliyorum. Ondan sonra çevireceğim.
Tamamen nar gibi kızarmadan e, çevirmeyeceğim. Bu çok önemlidir. Çünkü e, iyi bir renk almadan çevirirsem bir daha kızarmayacaktır. O yüzden arkadaşlar başında bekleyelim. Zaten peş peşe kısa bir süre içerisinde krepler pişecektir. E, ne fazla kalın olacak ne de fazla ince olacak. Çünkü bu börek olduğu için ince olmasın. Biraz kalın olsun. Çok da kalın olmayacak tabii ki de. Bakıyorum gayet güzel kızarmış. Şimdi hemen ters çeviriyorum. Bu ilk krep, ilk krepler genelde böyle olur. Bundan sonraki krepler daha güzel çıkacaktır. Çok fazla uzun süre pişirmeyeceğiz arkadaşlar bu yüzeyini. Hemen ortalama bir on on beş saniye ocakta kaldıktan sonra temiz bir kumaşın üstüne alacağım ki hamur olmasın diye. Her tavaya dökmeden önce kepçeyle karıştırıyorum. Ondan sonra e, hamuru döküyorum. Kıvamını da net bir şekilde gördünüz. Bundan sonraki krepler daha hızlı bir şekilde pişecektir. Altına temiz bir bez serdim ve hepsini bu şekilde üst üste koydum. Şimdi hemen iç malzemesini hazırlıyorum. Kaşarları zaten rendelemiştim. Şimdi domateslerini hazırlıyorum. E, bu kısımlarını arkadaşlar alıyorum. E, eğer almasaydım iç harcı sulu olacaktı. O yüzden mutlaka alın. E, zaten çöpe gitmeyecek o. E, kahvaltı masasında değerlendireceğiz. Hemen küçük küçük doğruyorum. Biraz salam ilavesi yapacağım. E, evinizde sucuk varsa veya e, pastırma artık ne varsa değerlendirebilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre zeytin ilavesi de yapabilirsiniz. Bu şekilde hemen küp küp doğruyorum. Ve artık e, dakikalar içerisinde de iç harcını hazırladım. Ayırmış olduğum krep hamurundan kenarlarına çok fazla yoğun sürmenize gerek yok. Az miktarda kenarlarına sürüyorum. E, elinizle de tabii ki de bu işlemi yapabilirsiniz. İç harcını koyuyorum bol bir şekilde. Gerçekten de arkadaşlar denediğiniz zaman çok beğeneceksiniz. Güvenle yapın. Zaten buraya kadar bir şey yok. Yani çok pratik bir şekilde yaptık. Biraz sonra da fırına vereceğiz. Sadece bir on dakikada fırında kalacak. Ondan sonra hazır. Şimdi kapatma işlemini yapıyorum. E, bu işlemi çok hızlı yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Yavaş yavaş bastırarak, hamurları birbirine bastırarak yapıştırma işlemi yapacaksınız. Biraz e, zor olabilir. Yani ya, yaptığınız yer açılabilir. Devam edin. Zaten e, göreceksiniz. Sizi yönlendirecek krep hamuru. Gayet kolay olacak. Bu arada kapatırken de elinizin kuru olması gerekiyor.
Sadece üç dört dakikanın içerisinde içlerinin hepsini bu şekilde doldurdum ve şekil verdim. Ee, geçtiğim yerlerden tekrardan geçiyorum. Bu kapanan yerler daha iyi yapışsın diye. Bu arada fırını açtım. Sadece arkadaşlar bir on on iki dakika fırında kalacak. Buradaki amaç kaşarların erimesi ve sıcak servisi sağlamak. yüz doksan derece ısıtmış olduğum fırına şimdi hemen veriyorum. on on beş dakika fırında kalacak. Hemen fırından çıktı. Ee, fazla da kalmasın yoksa kurur arkadaşlar. Ee, eğer fırına olmayan arkadaşlarım varsa onlar da büyük bir tencerenin içerisine üst üste veya yan yana koyabilirsiniz. Ama tencerenin kapağını kapatın, altında birazcık yağlayın. on dakika boyunca ocakta kalsın. O şekilde de hem içindeki kaşarlar yiyecek hem de krepler ısınacak. Çok da güzel olacak. Bakın hemen ben servis tabağını aldım. Hemen servis etmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten de çok güzel görünüyor. Dakikalar içerisinde hazırladım. Eminim yiyen herkes çok beğenecek. Fırında fazla tutmadım. Kaşarlar sadece eridi. Ee, çok yumuşak bir dokusu var şu anda. Toplam sekiz tane çıkıyor. Bir tanesini boş olarak benim oğlum yedi. Şimdi ben müsaadenizle tadına bak bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Şu anda gerçekten de anlatmaya kelime bulamıyorum. Kaşar ve domatesin uyumu bir harika. E, krebin de lezzeti tam uyumuş. Çok dengeli bir lezzet var. E, zeytin de olmuş olsaydı daha da artardı bu lezzet. E, az miktarda deneyebilirsiniz. Zevkinize göre arkadaşlar. Gerçekten de şahane. Normalde yediğim şeylerde biraz acılık ararım ama bunda hiç gerek yok. Eminim yediğiniz zaman sizler de çok beğeneceksiniz. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Gerçekten de çok lezzetli. Denediğiniz zaman, tadına baktığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız zaten. Bugünlük de benden bu kadar. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.